Merhaba Barbarose dostları. Bugün sizlere bahçemizden topladığımız ıspanaklardan bir ıspanak yemeği yapacağız. Biz bütün kış bu üst bahçemizde ektiğimiz ıspanakları yedik. Biliyorsunuz çok büyük problemler de oldu ıspanakla ilgili. Söylentiler çıktı. Fakat biz kendi bahçemizde yetiştirdiğimiz ıspanakları bol bol yedik. Halen de yemeye devam ediyoruz. Bu son birkaç yemeklik daha kaldı. Onları da toplayacağız. Şimdi sizlere güzel bir yemek yapacağız onlardan. Burası üst bahçemiz dediğim gibi. Kış başında buraya ıspanaklarımızı ekmiştik. Çok bol miktarda ıspanak verdi bize bütün kış boyunca. Yaklaşık bir kilo tohum ekmiştik. Fotoğraflarda gördüğünüz gibi her taraf yemyeşil ıspanaktı. Şimdi çok az ıspanağımız kaldı. Onların yerine kabaklarımızı ektik. Evet, yazdık şimdi. Bugün de çok yağmurlu ama biz ıspanak yemekten vazgeçmedik. Biraz toplayıp yemeğimizi yapacağız. Bazıları artık tohum olmuş. Onları toplamıyoruz şu şekilde. Onlar muhtemelen toprağa karışıp gidecek artık. Zaten lezzetsiz olmuştur onlar. Ispanaklarımızı yıkadık. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Yağımızı tencereye döküyoruz. Soğanlarımızı doğrayacağız. Yemeklik doğruyoruz soğanlarımızı. Kızdırdığımız yağı atıyoruz.
Soğanlarımızı pembeleşinceye kadar kavuracağız. Evet, güzelce pişecekler. Ispanağımızı da yanımıza alıyoruz. Açık havada yemeğin güzelliği de bu. Soğanlarımız kavrulduktan sonra salçamızı koyacağız. Sonra diğer malzemelerimizi. Biraz tereyağı ekliyorum. Soğanlarımız pişerken. Soğanların kokusu geldi. Tereyağı ile birlikte daha da güzel oldular. Umarım yağmur sesini de duyuyorsunuzdur yemeğimizi yaparken. O da şu anda devam ediyor. Ama dediğim gibi biz ıspanak yapmaktan, bahçeden topladığımız ıspanakları pişirip yemekten vazgeçmedik. Evet. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Bir miktar salça da koyuyorum. Bununla da birlikte kavuracağım. Evet, kokusu daha da güzel olmaya başladı. Güzelce kavuruyoruz bunları birlikte. Diğer malzemeleri koyduğumuzda, ıspanakları koyduğumuzda biraz suyu çıkacak. O suyuyla pişirmeye devam edeceğiz. Çok az bir su ilave edeceğim ona. Kaynamış su. Evet. Salça ve soğanımız hazır. Yavaş yavaş ıspanaklarımı koyuyorum. Bunları koydukça pişireceğim. Zaten ıspanaklar kendi suyunu salacak bile pişmeye devam edecek. Gördüğünüz gibi ıspanakları hiç doğramadık. Zaten çok taze, çok küçük ıspanaklar. Bahçede yetiştiği için pazarda aldığınız büyük, fazla gelişmiş ıspanaklara benzemiyor. Hormonlu ıspanaklardan değil. Ama lezzetleri çok daha güzel.
Tüm ıspanaklarımı koydum. Tencerenin kapağını kapatıp çok az pişmesini bekleyeceğim. Evet. Şimdi e, kameramanımdan biraz sıcak su istedim. Hemen bana hazırladı ve getirdi. Sıcak suyumuz da burada. Onu da pirinçleri pişirmek için üzerine ekleyeceğim. Ispanakları biraz karıştıracağım söndükçe. Evet. Pişmeye başlayacak. Evet, gördüğünüz gibi yavaş yavaş sönüyor ıspanaklar. Hı hı. Alttakiler pişiyor yavaş yavaş. Evet, gördüğünüz gibi söndü ıspanaklarımız. Artık daha kolay karıştırabiliyorum. Ve yavaş yavaş. Şimdi altını da biraz kısacağım. Böylece yanmasınlar. Evet, kokusunu buradan duymanız lazım. Çok nefis, çok taze ıspanak kokuyor. Güzelce karıştırdım. Evet, şimdi biraz daha salça koyabilirim. Rengini vermek için. Onu da karıştıracağım tekrar. Salçamız ev yapımı. Geçen sene bahçeden topladığımız domateslerden yapmıştık salçayı. Bu sene domateslerimizi yetiştirdikten sonra tekrar salçamızı da yapacağız. Umarım yine verimli bir yıl olur. Kendi bahçemizden, kendi domateslerimizden salçamızı yapacağız. Onları da size göstereceğim. Şimdi pirinçlerimi atıyorum. Bu pirinçli bu ıspanak yemeği. Biraz da su koyacağım üzerine. Son olarak da tuzunu ekliyorum.
Ve kapatıyorum. Altını biraz daha kısacağım. Hafif ateşte on beş dakika pişecek ıspanaklarımız. Sonrasında hazır olacak. Ispanak yemeğimiz pişti. Altını söndürüyorum. Evet, çok nefis görünüyor. Şimdi sizlere servis edeceğim. Yanında yoğurt da nefis olacak. Afiyet olsun.